Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. yirmi dört otuz Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, ay büyüyen fazda ve bu hafta dolunayla beraber ay tutulması yaşayacağız. Enerjisi güçlü bir haftadayız. Bu hafta olduğu kadar önümüzdeki birkaç haftayı da önemli şekilde etkileyebilecek gündemler var. Evet, hafta başında ay Akrep Burcu'nda. Pazartesi ve Salı duygusal olarak daha içe dönük, biraz hayata belki e, sorgulayıcı bir bakış içerisinde olabilirsiniz. Özellikle parasal konular, maddi hesaplarınız, e, zorunlu bazı harcamalar ve ödemelerle ilgili e, kavramlar haftanın ilk iki günü sizi daha fazla meşgul edebilir. E, kendinize meditasyon için, biraz tefekkür için, içe dönüşler yapabilmek için zaman ayırın. E, bu duygusal dengenizi korumanıza yardımcı olabilir. Çünkü Ay Akrep Burcu'nda zaman zaman çok baskı da yapabilir duygusal anlamda. E, hayata daha depresif, daha melankolik de bakabiliriz. Bu yüzden biraz kendinize özen göstermenizde fayda var. Çarşamba günü Ay Yay burcunda olacak ve öğle saatlerinde Güneşle Ay karşıt açıya geçiyor ve beş derece Yay burcunda Ay tutulması meydana gelecek. Evet, güçlü bir dolunay tesiri bu. Birkaç haftamızı özellikle güçlü bir şekilde etkileyebilir ee, ve önemli dönüşümleri, farkındalıkları gündeme getirebilir. Yay dolunayı dokuzuncu evinizde meydana gelecek sevgili koçlar. Hayata bakışınız, düşünceleriniz, geleceğe dair bazı planlarınız, programlarınız bu tutulma etkisiyle tamamlanabilir veya yön değişikliklerine gidebilir. Belirsiz olan konuların netleşmesini de bekleyebilirsiniz. Hukuksal bir işinizle ilgili konular gündeme gelebilir. Akademik konular, eğitim, üniversite yaşamınız veya uzaklar, yabancı ülkelerle bağlantılı planlarınız, projelerinizi görünür hale getirebilecek bir ay tutulması bu. Geçtiğimiz yıl başlamış bazı işler tamamlanabilir veya bazı fikirler olgunlaşabilir ya da kendi içerisinde dönüşümler geçirebilir. İnançlarınız, hayat, özellikle manevi konular, şu dönemde yönetici gezegen Jüpiter'in de Balık burcunda olması hayatta biraz daha anlam arayışı içerisinde olduğunuzu, belki manevi konuların da üzerinizdeki etkisinin artabileceğini gösteriyor. Ancak bilgi konularında, özellikle bildiğiniz konular, inandığınız konularda veya başkalarından aldığınız bilgilerde e, yanılgılara, karışıklıklara da dikkat etmek gerekiyor bu dönemde. Tutulma etkisi bazı karışıklıklar, daha spekülatif durumlar ya da çok körü körüne inandığımız, e, doğruluğundan emin olmadığımız bilgilerde e, hayatımızda bazı sıkıntılara da yol açma potansiyeli taşıyor. Çok ani kararlar vermemek daha doğru. Biraz akışta kalmak bu dönemde Daha dengeli olmamızı sağlayabilir. Cuma'dan itibaren Ay Oğlak Burcu'nda ruh halimiz biraz daha ciddileşecek. Sorumlulukları, görevleri önemser hale geleceğiz. Merkür Retrosu başlıyor. yirmi dokuz Mayıs itibariyle İkizler Burcu'nda gerileyecek Merkür kendi burcunda çok güçlü ama geriliyor olacak. E, ve İkizler iletişim demek, bilgi demek, bilgi paylaşımı, eğitimle ilgili konular, seyahatler, ticari konular. E, gerileyen bir Merkür hem bu alanlardaki e, gelişmeleri e, gündemimize taşırken biraz eksikleri, hataları, yanlışları da görmemizi sağlayacak aslında. yirmi iki Haziran'a kadar devam edecek. Merkür gerilerken e, düşüncelerimizi sorgulayabiliriz. Planlarımızı gözden geçirebiliriz. Ama yeni bir karar vermek, yeni bir konuda girişimde bulunmak çok verimli olmayabilir. Karışıklıklar ya da karmaşalar olabilir. Yine ikizler bilgi olduğu için hem kendi düşüncelerimi sor-, sorgularken hem etrafımızda olup bitenleri izlerken duyduğumuz haberlere, bize söylenenlere, aldığımız bilgilere daha dikkatli yaklaşmamız gerekiyor. Çok körü körüne hareketlerde bulunmamamız gerekiyor. Çünkü yanlışlıklar olabilir, karmaşalar olabilir, planlarımız tam istediğimiz gibi ilerlemeyebilir. Eğitimle de ilgili konularda bazı gecikmeler olabilir. Bazı seyahat planlarımızı da tekrar ele almak zorunda kalabiliriz bu dönemde. Tekrar düzenlemeler yapmamız gerekebilir sevgili koçlar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.